Teknosea Bilişim'den merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Web sitesi kurulumuna dair videolarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere Cpanel üzerinden Subdomain nasıl oluşturulur bunu anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle Cpanel arayüzümüze giriyoruz. Şu anda girdik Cpanel arayüzümüze. Daha sonra bakın arkadaşlar burada alt etki alanları diyor, sub nokta. Bu kısmı tıklıyoruz. Subdomain'i buradan oluşturacağız. Alt etki alanlarını tıklıyorum. Bu açılan sayfada öncelikle etki alanınızı seçiyorsunuz. Etki alanı dediği alan adınız. Burada kaç tane alan adınız varsa ve siz hangisi üzerine subdomain kurmak istiyorsanız o alan adınızı seçiyorsunuz. Ben şu an teknosea nokta com'u seçtim. Buraya kurmak istediğiniz subdomain'in ne olduğunu yazın arkadaşlar. Subdomain zaten isminden de anlaşıldığı üzere alt alan adı, alt etki alanı. Öyle ifade edeyim size. Şimdi burada ben özel bir proje için subdomain oluşturmak istiyorum. Projemizin adı web tasarımı olabilir. Örnek veriyorum. Web tasarım nokta teknosea nokta com olacak. Burada Türkçe karakter kullanmıyoruz. İyi yapıyoruz tabii ki. Web tasarım nokta teknosea nokta com oluşturacağımız alt etki alanı bilinen adıyla subdomain bu şekilde olacak. Oluştur diyoruz. Bakın web tasarım nokta teknosea nokta com alt etki alanımız oluşturuldu. Artık bu alt etki alanı üzerine, bu subdomain üzerine yeni bir web sitesi kurabilir veya yeni bir proje için çok farklı bir web sitesi kurabiliriz. Kendi web sitesini yapmak isteyen arkadaşlar için bir çalışma düzenledik. Bu çalışmamıza katılmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten çalışmamızın, projemizin detaylarına erişebilirler. Profesyonel destek almak isteyen arkadaşlar doğrudan bize erişebilirler. Teknosea Bilişim'den sağlıklı günler dilerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.